Merhaba arkadaşlar. Burası Ağrı Doğubeyazıt Halk Pazarı yanındadır. Biz şu anda orada oturmuşuz. Metin Demirbaş Doğu Beyazıt'taki hakkındaki olan bilgileri ve gündemi size aktaracak. Kendisi şu anda mikrofonu uzatacağım. Merhaba Metin Demirbaş.
Merhaba.
Kendisi. Merhaba Metin Bey. Metin Bey, öncelikle kendi bir tanıtım yaparsan ve ondan sonra gündemdeki olan anlatabilirsin.
Değerli halkım, değerli Doğubeyazıt halkım. Tabii bugün işte yarın artık bayram günüdür. Bayrama bir gün kala biz röportajımızı tekrardan yaptık. Geçen hafta zaten görmüştünüz. Birkaç gün öncesinde tekrardan röportajımızı yapmıştık. Halkın bize söyledikleri şey vardı. Bize aktardıkları bilgiler vardı, sorular vardı, sualler vardı. Biz bunları tek tek size anlatmıştık. Tabii tekrardan size dile getireceğiz efendim. Gençlerin batıda uyuşturucuya girmesi bu halkımız tarafından gelen suallerden birisi de sual olarak bize geldi. Gençlerimiz şu anda batıda uyuşturucuya girmişler Vedat. Doğubeyazıt'ta gelen gençlerimizin %70'i çoğunluğu uyuşturucu ve madde bağımlısıdır. Biz bunları öğrendik. Tabii bunların önüne geçmek lazım. Bunun önüne geçmemiz için de ailelerin kesinlikle kesinlikle kendi çocukları üzerinde bir baskısı olması lazım. Baskıdan ziyade de aslında çocuklarını takibe alaraktan sürekli onları bir çerçeve içerisinde sürekli takip etmeleri her zaman güzel olur. Evet. Bunu dedik. Gençlerin batıda uyuşturucuya girmesinin en büyük sebeplerinden dolayı en büyük sebebi de ortam. Girdikleri ortamlar, yaptıkları ortamlar, çalıştıkları yerler. Aileler öyle bir takip etmeli ki gerçekten çocuklarını öyle bir şekilde takip etmeli ki çocuklarım nerededir, ne yapıyor, hangi işlerdedir, nerede çalışıyor, kimlerle takılıyor, kimlerle gidip geliyor diye bunlara sürekli öncelik vermeleri gerekiyor. Yani aileler bunların başında durması lazım. Tabii aileler ki mesela kendi çocuklarının orada sadece çalıştığını bilerekten hiçbir şey akıllarına gelemiyor. Ama cidden baktığımız zaman gerçekten gençlerimizin %70'i, %80'i ciddi olumsuz bir şekilde uyuşturucu ve madde bağımlılığı girmişler. Evet değerli dostlarım. İkinci olarak da bir İranlı arkadaşımız tarafından, İranlı bir vatandaş tarafından geldi. Tabi bu İranlı vatandaş mesela Türkiye'ye gelip gidiyorlar. Doğubeyazıt'a geliyorlar, Van'a gelip geliyorlar. Doğubeyazıt'ta bir esnafa uğramış.
Bir yemek yemiş. İki tane yemek yemişler lokantadan. 1,5 milyar fiyat kesmişler. Fiyat biçmişler. Ve bu İranlı arkadaşımız bize mesaj olarak atmış, tamam mı? Dedi ki biz bir yemeği yedik, bir patlıcan közesi mi, bir patlıcan yemeğini yedik. İçinde fazla da bir et yoktu. 1,5 milyar bize fiyat biçtiler. İki kişilik bir yemek. Usulsüzce yaptıkları bu fahiş fiyatlar gerçekten halkımız, milletimiz tarafından cidden olumsuz şekilde yani etkileniyoruz. Çünkü hiçbir şekilde batıdan, ondan sonra çevre illerden şehrimize gelen vatandaşlar olmuyor, millet olmuyor. Çünkü bakıyorlar ki bu fahiş fiyatlar o kadar yüksek ki bunun nasıl önüne geçilecek, yani hiçbir şekilde insan algılayamıyor. Bunun önüne geçilmesi için de tabii yetkililer sürekli zabıta görevlileri, değil mi? Bunların üstesinde durmaları lazım. Fiyatlarını lokantalarda aslında asmaları lazım ki gittikleri yerde ne kadar fiyat biçtikleri belli değil. Acaba hangi fiyata, ne fiyata yemek yiyoruz diye bilmiyorlar. Çünkü kalktıkları zaman büyük bir fiyat listesiyle çıkıyorlar lokantadan. Yemek yedikleri zaman bütün yemeklerini aktaran arkadaşlar, yurttaşlar var. Tabii ben sadece buna cehalet diyorum. Cehaletten başka hiçbir şey değildir. Değerli halkım, değerli dostlarım, lütfen biraz bilinçli olalım. Eğer bilinçli olmasak da gündemi takip edelim. Günde iki satır bir köşe yazarını okumak bile insan için büyük bir gelişim demektir. Yani illaki size gelişim derken doktorlara, uzmanlara, psikiyatrilere, özel hastanelere gidip de uzman doktorlardan tedavi almak diye bir şey değildir yani. Sadece günlük 2-3 köşe yazarını okuyarak cidden halkımıza bilinçlice bir şekilde yani kendi dilediklerinizi aktarabilirsiniz. Tabii Vedat, görüşlerimiz buydu. Yarın bayram biliyorsun. Bayram içinde diyeceklerimiz olacak. Herkesin, bütün vatandaşlarımızın, yurttaşlarımızın, bütün milletimizin, halkımızın bayramını kutlar. En içten dileklerimle hepinize saygı ve sevgilerimizi sunarız. Kendinize iyi bakın. Mutlu bayramlar. İnşallah bayram bizim için huzur, şeref ve barış bir yıl olur. Bunu diyorum, evet.
Buyur. Teşekkürler Metin Demirbaş'a, kendi olan düşüncelerini anlattı kendisi. Tabii ki bazı kişiler de Metin Bey'e mesaj atmış. Metin Demirbaş da liste yapmış, gelmiş bu kamera karşısına anlatıyor. Kendisine çok çok teşekkür ederiz Metin Demirbaş. Buradan aynı Metin Demirbaş dedi, yarın bayramdır. Buradan bayramımız kutlu olsun. Kendinize çok iyi bakın. Doğu Beyazıt'ta hepinize selamlar.